Merhaba arkadaşlar, Analiz Moto Eksper'den ben Umut, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün C F Moto iki yüz elli N K'yı inceleyeceğiz arkadaşlar. Bakacağız motosikletin durumuna, nedir ne değildir. Üzerine de konuşacağız. Şimdi motosiklet on binde arkadaşlar, şu an sahnede olan motosiklet. Gerçekten bir karizma bombası. Evet, karizması çok iyi, bakın turuncularla ne kadar güzel eşleştirmiş arkadaşım, kardeşim. E, tebrik ediyorum kendisini. Ama farklı sorunlar yaşıyor. Onları anlatacağım. Neler yaşadığını, ne sorunlarla karşılaştığını, bu motosiklete bu kadar para harcayıp e, nelere, neden binemediğini size söyleyeceğim. Motosiklet bize arkadaşlar debriyaj balatası sıkıntısıyla geldi. İki kere yaptırtmış arkadaşım debriyaj balatasını ama yani öyle ellere düşmüş ki birazdan inceleyeceğiz. Yani nasıl ellere düştüğünü motosikletin, kimlere neler yaptırdığını bakacağız. Yani tamamıyla bir rezalet, tamamıyla bir rezillik aslında bu işçilikler. Göstereceğim şimdi size. Şimdi motosikletin debriyajı yapılıyor ve patlıyor. Yapılıyor, patlıyor. Artık diyor ki e, sağlam birine yaptıralım bunu, yoksa bu işin içinden çıkamayacağız. Daha dokuz bindeki motosikletin az da debriyaj balatasının neden devamlı sorun verdiğini konuşmak lazım. Maalesef bu motosikletlerin kaliteleri arkadaşlar en dipte. Haberiniz olsun. Yani bu motosiklete biniyorsanız e, çok narin davranmanız lazım. Tekere mekere kalkmamanız lazım. Nazik davranacaksınız. Bir de böyle ayda bir gidip hani siz sıkamıyorsanız vidalarını falan sıkmanız lazım. Çünkü motorun kendi orijinalinde bakın gacır gucur. Gacır gucur sesleri bitmiyor motosikletin üzerinde. Arkaya bir artçı aldığınızda maalesef motosiklet aşırı derecede sıkıntıya düşüyor. Yani sesler gacır gucur gacır gucur, arka amortisörden ayrı, şuradaki orta göbek milimiz arkadaşlar devamlı sıkılması gerekiyor. Devamlı gevşiyor. Öyle sorunları var. Ön arka zaten lastikleri çok kötü oluyor bunların. Onları değişiyoruz. Bazı parçaları evet Avrupa olduğunu biliyoruz. Geçen de de konuşmuştuk ama motorun genel olarak kendisi çok kaliteli değil. Ondan dolayı arkadaşlar çok nazik olun motosiklete. Çok inanılmaz. Alacaksanız başka şansınız yoksa bence hani bir şansınız varsa hani bundan yana kullanmamaya çalışın ama hiçbir şansınız kalmadı. Daha iyisine binme şansınız kalmadı. Evet binilebilir ama maalesef şöyle bir sorun var. Ben bunun işte işçiliğini C F Moto ya da Çin malı diye daha ucuz yazamıyorum. Haberiniz olsun. Ustalar da böyle. Yani malı ucuza alıyorsunuz ama işçiliğine Japonya'da daha yüksek kalitede motorların işçiliğini ödemek zorunda kalıyorsunuz. Ve dediğim gibi daha dokuz binde iki kere debriyaj yaptırdı. Üçüncüyü yaptıracak. Maliyetleri düşünün. Her debriyaj yaptırma işi ciddi maliyet. Yağı, suyu değişiyor. Her seferinde kapak contaları değişiyor aşk arkadaşlar. Birçok değişen şey oluyor ve masraf yüksek ve işçilik maliyetleri çok yüksek arkadaşlar. Bak biliyorsunuzdur, duyuyorsunuzdur etraftan da işçilik maliyetleri Türkiye'de inanılmaz yükseldi. Ee, ondan dolayı bu motosiklet tercih edecekseniz biraz cebiniz dolu olmalı, haberiniz olsun. Yani cebiniz aslında boş diye tercih ettiğiniz, yani bütçemizi bu kadarı yetiyor abi diye aldığınız bu motosikletin aslında cebinizin dolu olması gerektiren bir motosiklet. Çünkü devamlı size bir şeyler verebilir. Yani genel olarak çok kroniği var biliyorsunuz. Su soğutmasında devamlı sorunlar oluyor motosikletin. Debriyajda sorunlar oluyor. Şanzımanında sorunlar oluyor. Bakın bu şanzıman sistemi arkadaşlar.
Şanzımanında sorunlar oluyor. Bu şanzımanlarda değişmesi gerekiyor ve çok pahalı arkadaşlar şanzımanı. İşçiliği de çok pahalı. Motoru şimdi şu X-Max'e bakın, motoru gördünüz ya, açtık buraya kadar. Buradan sonra A'dan Z'ye boşaltmamız gerekiyor sadece. Bu X-Max'in şanzımanı orada değil ama göstermek amaçlı söyledim. O kadar yarısını sökmemiz yeterli olmuyor motosikletin. Her yerini darmadağın etmemiz gerekiyor. E orada da sorunlar oluyor. E gacır gucur ses sorunları oluyor. A B S sorunları oluyor. E bir göstergesi var adam gibi doğru düzgün çalışan bana göre. Diğer yanı da görüntü, safi görüntü, karizma bombası. Tamam, buna hak, hak veriyorum. Ben de genç olsaydım sizin gibi buna binmek isterdim. Ama benden size tavsiye arkadaşlar, motosiklette fazla e, girmemeye çalışın. Ben size söyleyeyim bak, görüntü, safi görüntü. Çocuk binemiyor motoruna. on binde üç güne motosikletçiye geldi. Yani her, her geldiğinde birer hafta kalsa bir aydır motosiklet zaten çocuğun elinde değil. Yani maalesef yazık, günah. E bir de yaptıramıyor binemediği süreçler. Velhasıl kelam bu motosikletin arkadaşlar durumu, aslında kalite durumu bu şekilde. Şimdi lastiklerin değişmiş motosikletin. Çok güzel olmuş. Bakın öne taktığı aksesuar da çok güzel. Fara taktığı yakışmış. Ama bunlar ses yapar. Bakın. Görüyor musunuz? Bunlar ses yapar ama sesten sıkıntısı olan adam zaten C F Moto'ya binmeyecek. Her yerinden ses geliyor zaten. Onu da kafaya takmamak lazım. Onu kabullenerek almak lazım C F Moto'yu arkadaşlar. Yandaki sol granajımız eksik. Bu tarafa düşmüş herhalde kardeşim. Ondan dolayı şurası eksik. Burayı tamamlamak gerekecek. Koruma takozumuzu gördüğünüz gibi koruma takozu bu şekilde. Motosiklet güzel, bakımlı. Kardeşim bakıyor motosikletine bir şekilde. Şurası düşmüş ama yeni kırılmış. Aslında benim size göstermek istediğim şey şurada. Şimdi şuradaki arkadaşlar sıfır bu motor on binde. Görüyor musunuz arkadaşlar motoru? Bakın bakın şu parçaların halini, şuraları erimiş görüyor musunuz? yirmi yıllık motosiklet gibi duruyor. Görüyor musunuz? Bakın parça parça olmuş. Bakın kötü kötülü bakın abi eritmiş ya parçayı. Bakın şuradaki debriyaj telinin arkadaşlar durumuna bakın. yüz yıllık motor gibi duruyor. Bakın şuradaki e, korozyonu görüyor musunuz, paslanmayı? Böyle şasisi de devamlı paslanıyor. Yani genel olarak böyle durumlar var. Ya abi biz e, işte Japon alamıyoruz, paramız yetmiyor. Ben sizi anlıyorum, Japon alamıyorsunuz, paranız yetmiyor. Okeyiz bunu ama e, bu motorda değil. Ben bunun yerine neyi tavsiye ederim biliyor musunuz? Bajaj'ı tavsiye ederim arkadaşlar. Çin'in kardeşi, evet, Çin'in abisi pardon. Çin'in abisidir Bajaj. Yani Hintliler. Hintleri tercih etmek bunları tercih etmekten iyidir. En azından sizi götürüyor arkadaşlar motor. Tabii ki onların da birçok sorunu var. Kaliteli mi? Eh kaliteli, eh kaliteli yani. Hani bunun, bundan iyi ama buna bunun on ikisi. Hani bunun bile on ikisi yani, öyle söyleyeyim. E, Bajaj'ı tavsiye ederim. Bajaj kullanın. Ya yok beğenmiyorum. Beğenmiyorsan abi bineceksin buna, sürüneceksin. Başka şansın yok.
Ben sana bir abi tavsiyesi veriyorum zaten. İstediğini yap. Beni ilgilendiren bir durum yok. Seni kurtarmaya çalışıyorum. Beni ilgilendirmez abi ne yaptın. Ben seni uyarayım da sen git e, ne yapmak istiyorsan onu yap. E, T V C var. T V C de olur arkadaşlar. O da güzel. Bak birkaç modeli var. Uygun, iyi, gidiyor. Yine Hintli. Yani bunları tavsiye, bunu bunları tercih edin. Şuradaki görüntü için bunu tercih edip üstüne binemiyorsunuz. Haberiniz var değil mi? Bir de abi ne saçma sapan fiyatları var ya. Ya bu göstergesi bunun kaç para mesela? Şu konsollar var ya, bakın şu konsollar, kalitesiz konsollar. Yani bu konsolların kalitesini konuşmayacağım. Yani oyuncak plastiği gibi bakın. Yani çocuk oyuncağı kalitesinde plastikleri var arkadaşlar. E, korozyona her yere uğruyor maalesef. E, her yeri hızlı bir şekilde deformasyona uğruyor. E, kaç sene kalacak bunlar sizce trafikte? Bir de bunun yeni kasası çıkıyormuş duyduğum kadarıyla, haberiniz olsun. Bunun yeni kasasında da bayağı değişiklikler olacağı söyleniyor. E, o çıkarsa onu sıfır satmaya başlayacaklar. Bunların ikinci el piyasası da bence inanılmaz düşer. iPhone kullanmakla Samsung kullanmak gibi bir şey diyeceğim ama Samsung kaliteli. Şimdi Samsung'un da telefonlu bazında baktığında bir değeri var. Yani hızlı düşüyor evet okey ama kalite veriyor sana. Kaliteyi veriyor yani. Hani kaliteli ama düşüyor. Onun değeri bilinmiyor. Ama bunlar öyle değil. Çin malı maalesef motorlar arkadaşlar piyasaları olmadığı için çok fazla hurdaya dönüşecekler. Aklınızda olsun. E, binilir mi binilir ama canınızı da çok yakar, çok üzer. Ustalarda sürünürsünüz. Şimdi malı kötülüyormuş gibi oluyoruz ama şöyle de bir durum var. Çinliler arasında ya hiçbir şey, hiçbir şansınız artık kalmadı. Bir Çin malı motor almaya karar verdiniz. Çinliler arasında alabileceğiniz en kalitelisi bu arkadaşlar. Şimdi öbür markalara bakarsak o Falcon falan işte R yirmi beşin çakmasını yapmış birkaç tanesi. Abi uzak durun bak söylüyorum. Onlardan hele uzak. O hemen bunu alın abi. Oraya gidiyorsan, o kafa oradaysa, onu beğendiysen R yirmi beşe benziyor, işte M T yirmi beşe benziyor. Copy paste yapmışlar. E, imitasyonunu yapmışlar. Ben onu beğendim diyorsan bu videoyu iyi izle ve onu asla alma, gel bunu al abi. Bak başka şansın yok. Bu da güzel görünüyor. Çinler arasında bu iyi. Hele üst segmentleri işte daha büyükleri altı yüzlükler, sekiz yüzlükler, bin yani beş yüz C C'nin üstü daha kaliteli C F'de. Şimdi C F'nin alt sınıflarında yani küçük C C'lerinde kalitesiz aslında olaylar. Biraz daha büyük segmentlerinde çok daha iyi. Ee, bunu, bunu da söylemeden geçmeyeyim. Şimdi malı abi hep kötülüyorsun, al iyiledim. İyi tarafında anlattım sana. Öbürlerinden iyi. Falcon'dan iyi. Cuba'dır, Yuki'dir, Aurora'dır, Mondial'dir. Bunları arkadaşlar on çakar. Onları alacağınıza bunu alabilirsiniz. Bunu alacağınıza Bajaj'ın motorlarına, Dominar'a, Pulsar'lara, Ares'lere onlara bakabilirsiniz. T V C'nin var modelleri arkadaşlar. Onlara bakabilirsiniz. Ee, bu segmentin yerine de onlara bakabilirsiniz. Benim size nacizane tavsiyem bunlar. Sizin için konuşuyorum. bir T L kazanmayacağım arkadaşlar bu işten. E kimsenin reklamını da yapmıyorum. Umurumda da değiller zaten. Kim kalite veriyorsa onu anlatıyorum kardeşim. Kaliteler böyle böyle gidiyor.
Bunu belirtmek istedim, bunu anlatmak istedim bu motosiklet üzerinde. Ee, dediğim gibi kardeşimin bu işini de halledeceğiz. Debriyajını mis gibi yapıp vereceğiz. Şuradaki saçma sapan şeyleri düzelteceğiz. Alttan zaten alttaki ayar yerlerini de bozmuşlar arkadaşlar. Oraları da düzelteceğiz. E ondan sonra güzelce arkadaşıma garantili şekilde yapıp vereceğim motosikleti. Bu motosiklet hakkında arkadaşlarımız konuşacaklarımız bu kadar. Beğenilerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. İzliyorsanız, beğeniyorsanız kitlelere ulaşabilmemiz için, doğru şeyleri insanlara aktarabilmem için, kanalımı büyütmem için bana destek verin arkadaşlar. Beğenin, yorum atın ve beni destekleyin dostlar. Analiz Moto Eksper'den bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip bizi desteklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.